Mr. Yücel, the weapons and ammunitions are ready.
When the money transfer is made, the cargo can be loaded from the depots onto the plane.
The money is about to be transferred in an hour. We no longer need the guy who made the transportation. Do what needs to be done.
Okay. هاتوا كلهم بيشتغلوا.
نعم يا سيدي.
Kaan seni merak ediyor da bir görsün rahatlasın.
Oğlum.
Özür dilerim baba.
Neden oğlum?
Seni üzdüğüm için. Benim sana destek olmam lazım. Öyle soygörülük etmemem lazımdı. Şimdi senin yardıma ihtiyacım var.
Oğlum bak. Kimseye yardım etmek zorunda değilsin, tamam mı? Sen içinden ne geliyorsa onu yap.
İçimden ağlamak geliyor.
O zaman ağlayacaksın.
Kahramanlar düştüklerinde birbirlerini kaldırırlar. Barca abi nerede? Neden seni kaldırmıyor?
İşleri o yürütüyor bu ara. Yani şimdi kötü adamları tek başına o kovalıyor.
Kötü adamlar bitmez ki dünyada. Önce birbirinize yardım edin, birleşin. Sonra kötü adamlar karşılarında iki kahraman görünce korksun.
Sen bizi merak etme oğlum, tamam mı? Tamam mı? Bak şimdi sen git aşağı, annenle bir film seçin, mısır patlatın, ben hemen geleceğim.
Hayır olmaz, ben tatlı komşuya gideceğim. Siz annemle yemek yiyeceksiniz.
Bence onu iptal edelim, hep birlikte olalım, tamam mı?
Hayır olmaz, siz benim en büyük başarımsınız. Birleşmek üzeresiniz, birleşin bu akşam. Ben gidiyorum. Yan binadayım. Yardıma ihtiyacın olursa seslen, gelirim.
Aslan.
Afiyet olsun. İlk iş başvurusu geldi. Bak bu ezmeyi yapan Hisar'da bir mekanda mezeciymiş.
Bir bakalım.
Hmm. Evet.
Ne esi be?
Hmm.
Tırışkadan bir şey. Sen hayatında Girit ezmesi yemedin galiba ha?
Hmm.
Ah lan ah. Mücella'nınkini bir tadacaktın ki.
Mücella kim? Bir dakika. Orada bir iç çekme yaşandı. Kaçırmadım.
Bırak şimdi Mücella'yı falan ya.
Kusura bakma Feridun amca. Mücella diyorduk. Devam edelim.
Bana bak kız.
Hı.
Senin bu inadını çok seviyorum ha. Allah canımı alsın. 70'li yılların başıydı. Yeni yeni polis çıkmışım. Genciz. Bekarız. Evden uzaktayız. Kavak'ta bir evin çatı katını tutmuştum. Ev sahibi en aşağıda oturuyordu. Hristo amca. Mücella işte bunun evlatlıydı. Hristo amca yaşlı bir adamdı. <laughs> Bir meyhanesi vardı. Mücella bunun dükkanını tek başına çalıştırıyordu. Arada sıra bir meze yapar. Dükkanda bütün herkes parmaklarını yerdi.
Burada ne parmaklar yendi diyorsun. Neydi bu Mücella Feridun amca? Böyle ilk aşk falan mı?
Yok be. Bizim zamanımızda aşk maşk yoktu öyle. Sevda vardı. Sabah uyanırdım, göreve gideceğim. Kapıyı açarım. Bir bakarım masanın üstünde böyle sıcacık, sucuklu yumurta duruyor.
Yok artık, sıcak.
Evet.
Ne yapıyormuş? Sen ne zaman uyandın diye tıkırtıları mı dinliyormuş?
Yok be. Gece yarısı benim odaya girermiş. Çalar saate bakarmış.
Yok artık.
Vallahi.
Kaçta uyanacaksın diye.
Ya.
Vay be, eski kadınlara gel. Ne oldu sonra bu Mücella'ya?
Kızın kalbini kırdım ben.
Siz.
Hı.
Hayatta inanmam.
Allah Allah. Niye olmasın? Niye?
Benim gençliğim de çok pisti ya. Bak, Mert kimin oğlu?
Tamam, şimdi taşlar yerine oturdu biraz. Nerede şimdi Mücella?
En son Balat'ta bir iş yerini çalıştırıyor dediler. Şu kapıda bir şey yazmış. Mücella'nın yeri diye.
Nasıl ya? Siz o günden beri hiç görüşmediniz mi?
Yok, görüşmedim. Zaten görüşsek de bir daha yüzüne bakamazdım. Lan sabahtan beri beni konuşturuyorsun ya. Çenem düştü.
Vallahi ben konuşturmadım Feridun amca.
Neyse.
Mücella konuşturdu. Balatlı Mücella.
Balatlı Mücella ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.